İnsanlık tarihinin en büyük yolculuğu başlıyor. Peygamberler Tarihi serimizin ilk bölümü, İlk İnsan Hazreti Adem çok yakında yayında. İnsanlığın başlangıcı, cennetin sırları, şeytanın vesvesesi. Hazreti Adem'in hayatı, sadece sıradan bir hikaye değil, hepimizin hikayesi. Bu özel bölümde, Yüce Kur'an-ı Kerim'den elde edilen bilgilerle, Hazreti Adem'in hayatını keşfedeceğiz. Peki, Hazreti Adem nasıl yaratıldı? Cennette neler yaşadı? Şeytan onu nasıl kandırdı? Yeryüzüne indirilişinin sırları neler? Tüm bu soruların cevapları ve daha fazlası, çok yakında İlk İnsan Hazreti Adem videosunda. Bu muhteşem yolculuğa bizimle birlikte çıkmaya hazır mısınız? O zaman kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. İlk bölümümüzü sakın kaçırmayın. Yorumlarda Hazreti Adem hakkında merak ettiklerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.